Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Skywars oynuyoruz.
Ve yanımda
<laughs> Yanımda yine Tanver var. Hep Tanver var. Hep Tanver de olacak. Yani paltı olana ihtiyacım var.
kanka bu iş bitmiştir, olta buldum.
Oh, tamam. Üste hiç gitmeye gerek yok. Şunu alacaksan olta, oltayı ben aldım.
Cem ama a, al kanka, bende var. Altın elma iki tane var bende, birini vereyim sana.
Ne ölürsen verirsin ya. Şimdi gerek yok. Kanka kaçalım. Oradan fight olacak. Aralarına girmeyelim. Bak oğlum oğlum girme <laughs> aralarına, aralarına girme diyorum, aralarına giriyor.
Bir, birini attım geldim.
Lan birine vuramadım ben.
Ben birine Jorting Rising yaptım.
Kanka bekle.
Kartopunu ben atıyorum kanka.
Buslama buslama adamı. Adamı buslama.
Ha, ben birini öldürdüm. Ay, yarım.
Oha, adam shift'e basarak koşuyor. Görüyor musun iti? Şu kafalıklar da onu alamıyorum.
Kanka bir misafirliğe gelsene ya.
Adam hala üstte mi? Oğlum neredesin?
Ya ben bir çalışıyorum.
Kanka gel gel. Şunu keselim. Tamam tamam kanka, çok şey yapma. Çok şey yapma oğlum. Gel şuraya.
Yanıyorsun Fuat abi.
Selam genç.
He. Kaç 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 kaç.
Bir altın elma yiyeyim.
Ye göm bir tane. Ya seveceğim lavını ha. He ben kaçıyorum.
Ha, ben Jorting Rising. Sana güvenerek ben e, ben de burada her, her bölümde böyle yapıyorum yani.
Ya öldüm ben ya.
Ha, gap'im vardı benim yalnız. Aa, yeni maç açıyor.
Bir oka giderim. Bir oka giderim.
Ha, olta çıksın ben herkesi bitiririm.
Kaçıyorum ben.
Bu arada bloka gitmezsiniz.
Ne? Şu an giderim ama. <laughs> Haritanın en tepesine çıkıp kaçacağım.
Haritanın en tepesine çıkıp çömel.
Yok yok, öyle bir itlik yapmayayım da. Şşt, ne yapıyorsun lan? Yok lan. Bak.
Cem ben senin içinde geziyorum, adamları dövüyorum.
Buradan kanka nereden inebilirim aşağı? İnşallah şurada yemek vardır çünkü tek güvencem o. Yarım kalp. Düşüyordum az kalsın.
<laughs> Ben düştüm.
Oldu mu? Hoş geldin Batu.
Evet. Ee, Batu okula gitmemiş.
<laughs> Batu buradaymış. Batu bizi kandırmış.
<laughs>
dört yıl boyunca okumak yerine <laughs> bizim yan odada.
O da bilgisayar oynuyormuş. Böyle bizimle kapışıyormuş. Meğer karşımızdaki Batu'ymuş.
Ne? Ananı. Ya Batu bir dakika okuyamıyorum.
Atıyorum.
At at. Ne yazıyor sen, özet geç bana.
Savaşın, savaşın. Savaşın, ben de sizin aranıza dalacağım.
Ha biraz
Ha, maça girersen döverim yalnız.
girmemek için çıktım da.
Kanka bak bak bak. Bunlar fight atıyorlar, ben de arkalarındayım. Ah, ah ye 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 men ye men anam. Yeme ben yeme ben yeme ben. Topuk topukla.
F beş yaptım. Ben arada unutuyorum kameramı.
beş. Oğlum F beşi ben P'ye çekeceğim de bu klavye benim değil. <laughs>
F beşi P'ye.
Aha, P'ye bak şuraya. O P'ye değil lan. T'ye çekeyim. Ya herhangi bir tuşa çekeyim. Yani uzak olmaması gerekiyor.
Bak ben böyle yapıyorum kanka. Cem böyle yapıyorum ben.
Aha yine sandıklar yenilendi. Süper şeyler çıktı. Muhteşem şeyler çıktı. Ee, bakalım. Ee, bu, bu şeyi de istemiyorum.
Arkadaşlar hızlı yol yapmayı
Oğlum yarım saatte dövüşüyoruz. Ben hep kaçıyorum yalnız. <laughs> İt oğlum.
ben, ben, ben senden sonra hızlı yol yapabilir miyim videoda?
Hayır.
Evet. Arkadaşlar bir hızlı oluyorsun istedim, kendimi istedim lan gevşek.
<laughs> Kanka bak şimdi birine ne yapacağım? Hayatının dramını çekeceğim. Şşt.
Gepiye Ender Pearl at, herifi dal.
Kanka bak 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 bak. Gel. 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 Düş, düş oraya, düş oraya. Düşmedi, düşmedi. Topu.
Ender Pearl atma bence.
Beni vurma, beni vurma.
Atmayacağım hadi. Atma şimdi onun üstünden at. Ay aman ay.
Anam <laughs> gel, yine geldi adam. Oğlum iki taraftan, iki yandan tecavüze uğradık.
<laughs> Atla kesersin. Kesersin.
Neden atla keseyim oğlum? Normal keseyim. Makroyu fullledim. Oğlum sıçtım yalnız ben üstte doğru. Aha!
Aa!
Yendim. Kaçarak yendim. <laughs> Koyduk.
Hayır.
Üçüncü parta geçelim.
At ya.
Oğlum hiç sevmiyormuş. Üçüncü parta geçelim diyor ya adam.
Oğlum senin ilk video sesin benim sesimden bir farkı yoktu arkadaşlar. Cem'in sesi sonradan kalınlaştı erkek oldu böyle.
<laughs> Sonradan kanal açtı erkek oldu.
Tanver abisinle
Kanka görüşürüz. Lan! Ulan bende de ateş topu vardı, ben patlatamadım, havada düştüm, ne yapıyor manyak ya.
<laughs> Ay.
Ulan sen attın tamam, ben sana troll çekecektim, sen bana troll çektin ya manyak herif.
Her yere hızlı yolla gidiyorum artık ben.
<laughs> Ulan atayım dedim tamam kanka, sen attın, senin attığın boşluktan benim benim ateş topu gitmedi.
Pisleştim.
<laughs> Manyak tam ya.
Lan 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 ayakkabıyı ver, ayakkabıyı ver çabuk öleceğim.
Oğlum çok komik ya.
Arkadaşlar size bir bilgi vereyim. Zombiyi böyle alın koyun böyle. Çok işe yarıyor.
<laughs> Saldır zombi, saldır zombi. Aa evet, zombi guard oldu. Hey hey guard guard. Birlikte guard yapıyor zombiyle. Sen ileri git. Hey hey. Yanlış guard yapıyorsun adamı.
Bak büyülü yayın var. Sen git bakayım seni öldürsünler.
Çak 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 çak.
Adamın ortası varmış. Run, run.
Aa guard gidiyor, neyse ben de gideyim onunla. Aa, su buldum, su buldum, su buldum. Kanka eskiden e, imparatorluklar suyun yanına kurulurdu.
Sıçtık. Başka bir takım yok mu?
Başka bir takım. Oğlum adamlar takım olmuş geliyor. Biz ne yapalım?
Oğlum takımla girdik çünkü manyak.
Aa doğru lan. Oğlum. <laughs> Tövbe tövbe ya. Oyunun...
Lan ben Cem Allah aşkına senin klavyeni hiç sevmiyorum ben ya.
Oğlum o zaman al klavyeni, benim klavyeme laf atıyor. Allah Allah. Tövbe tövbe ya.
Bakın arkadaşlar izliyorum.
Bu ne lan? yediye çıkıyor, sekize çıkıyor.
Lan E'ye bas.
Vur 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 kanka, vur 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 vur, öldürürsün öldürürsün öldür. Maşallah sana, gel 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 gel, dur bekle, üfleyeceğim seni, dur dur, üfleyeceğim üfleyeceğim seni.
Oğlum git şuradan ya. <laughs> Git şuradan ya.
Kanka bir daha var daha, dur ölmüş o. Üf, üf, üf. Maşallah maşallah, üf, üf.
<laughs> Adama bak.
<laughs> Maşallah.
İnsanlığı sen bizi ya.
<laughs> Oğlum hiç riske girmese miydin? Şurada yol vardı. <laughs> Oğlum manyak mısın? Ortaya öyle mi gidilir?
Kanka ben manyağım.
Adam teşkilat. Oho! Oho! Hadi hadi biri birini öldürecek. Emip ölmesin. Emip ay Emip ölsün. Emip ölsün. Hadi. Gir gir kanka, arkanda biri daha var. Arkanda biri var.
Hayır, hayır, hayır adamım.
Seni kancıl, seni kancıl, seni it, seni hain, seni şey.
Hayır. <laughs>
<laughs>
Oğlum iki kişi öldürdüm ben daha ne yapıyorum?
Diğer partta görüşürüz arkadaş.
<laughs> Arkadaşlar diğer farklı.
Oğlum oğlum bir dedirtmedin lan, bir dedirtmedin, bir de yemedim ya. Neyse.
Oğlum ne yapayım sen gelmiyorsun ki.
Dur zamana bakayım kaç dakika olmuş, on üç dakika olmuş. Bu videodan sonra da görüşürüz diyeceğiz herhalde. Sonra <laughs>
Oğlum zaten iki üç part koyuyorum.
dört tane part koyarız lan.
Oğlum hepsini alma, hepsini alma.
<laughs>
Ne oğlum ya.
Ne oğlum, bir tane sandık açıyorum zaten.
Ha ben üstüme ne olursa olsun bir tane et alıyorum kanka.
Evet evet ya, bazen hiç bulunamıyor oğlum.
Ha dikkat et, dikkat et. Gel gel hızlı iksiri. Cimrilik yapacağız, cimrilik yapacağız.
Oğlum bende de var hızlı iksiri. Onu sonra cimri.
Cimrilik yapacağız, koş.
Oha iki nokta on dört oldu. Hemen bekle bekle, ona bir... Senin olta mı var?
Evet.
Hayır.
Dur çekil, ben bunu ona rekt atayım.
Bekle, bunlarda olta var mı? Şşt, beni öldürsenize, beni öldürün. Evet kanka olta varmış. Lan ne yapıyorsun manyak? Oha. Kanka sen beni korudun yalnız kanka. Uçuyordum az kalsın uçamıyordum.
Sen ne ölmüşsün? Ölmüş.
Ben ölmedim. Sen beni korudun. Sen benim koruyucum.
<laughs> Adamlar.
Oğlum adamlar burada benim ölüm. Sen mi geliyorsun lan? Sen mi geliyorsun? Oo.
Ha ben de bir part koyayım.
Bence bu parti koyalım. Cem bence bu parti koymayalım diye diyecek yani. Şu sahneyi koyacağım. Şu sahneyi koyar mısınız çok?
Oğlum. <laughs> Bir zahmet koyayım. Herkesin ebesini öptüm burada.
<laughs>
Oha oğlum ne yaptım lan? Teşkilat kurdum. Herkesi öptüm.
Atla Cem, ölmezsin. Ölmezsin abi, ben biliyorum.
Bok ölmez oğlum. Canım çok az zaten.
Ben atlardım orada.
Oğlum ne yapmışım lan orada?
<laughs>
Yalnız on iki tane bloğum var. Yetebilecek mi?
Oğlum sen noobsun. Baksana adamın yol yapışına bakın arkadaşlar. Bana bakın. Adamın yol yapışına bakın. Noob diyor. Ben olsam izlemezdim.
Gel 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 gel. Ben izlemem.
Ben olsam kendimi izlerdim oğlum. Diamond zırhsın lan, alırsın onu. Noob orası.
Oğlum alırım değil, atar beni adam buradan. üç kalbim var bir de. Neyse biraz topuklayacağım sonra gel. Hayır hayır alamam ben bunu, alamam. Hiç, hiç kahramanlığa girmeyeceğim. Hiç kahramanlığa girmeyeceğim. Gaza gelmeyeceğim.
<laughs>
Gaza gelmeyeceğim. Gaza gelmeyeceğim.
Gaza geldim.
Gaza geldim.
<laughs>
Gaza geldim. <laughs> Bok gaza geldim. Topuklaş.
Gaza geldim, gaza geldim.
Anam. Öldüm.
Hayır.
Dur kanka bekle, girme bir tane daha girme. Bir görüşürüz diyeyim adamlara. Arkadaşlar videonun sonu da burada olsun. Hepinize görüşürüz demek istiyorum. Tanver de yanımda ipnelik yapıyor bana. Gıdıklayacak gibi gözüküyor. İnşallah gıdıklamaz. Görüşürüz. Esenlikler dilerim.
Hiç öyle bir niyetim yoktu. Şimdi gıdıklayasım.
<laughs> Gel.